Yatırım Finansman.
Yani Amerika e, dünkü enflasyon verisi sonrası Aralık'ta faiz indirimi geleceğine biraz kani olmuş gibi piyasa. Bunu görüyoruz. Asya karışık girişte de söyledim. Bizde de ya dün biraz enteresan bir fiyatlama gördük. Önce hani negatif, sonra toparlanıp yukarı giden bir endeks. İşte bazı yurt dışından ziyaretlerin e, burada spekülasyona, tırnak içinde altını çiziyorum, spekülasyona neden olabileceği bir fiyatlama zaman zaman. Ee, Arap özellikle sanırım e, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Katar'dan mı bir Katar'dan Katar'dan bir ziyaret var.
Katar'dan.
İşte her böyle biliyorsun Hakan abi, Orta Doğu'dan bir ziyaret olduğunda aman burada bir şey mi alacaklar, burası mı satılıyor falan.
Para geliyor.
Spekülasyon da oluşuyor, o anlamda söylüyorum. Nerenin ne şekilde satılacağını bilmiyoruz. Eğer satılacaksa onu da söyleyeyim. Ne dersin piyasa tepkisi için Nuri Sevgen, e, piyasa hareketi için yorumunu rica edeyim.
Ya tabii sen bir sorumlu gazeteci olarak tabii isim vermiyorsun ama ben piyasadaki spekülasyonun ismini söyleyeyim. Yani bu sadece spekülasyon. Yani piyasadaki hareketin ana sebebi e, Katar Emiri'nin Türkiye ziyareti, işte Yapı Kredi'nin Koç'un satması falan gibi haberler dün piyasalarda etkili oldu. Spekülasyon olur olmaz bilemeyiz. Nihayetinde bu önemli bir hareketlik yarattı ve grafiklerde önemli düzeltme neden oldu. Zaten bir süredir hep söylüyorum yani size burada yayınlarda ilk söyleyenlerden biri olduk. Burası yukarı doğru gidiyor. K J yazın dedik. O gün Hakan Bey yoktu, kaçırdı. Ama konuştuk. Vahap Bey yayınındaydı. Çok net hatırlıyorum yani. Ee, yukarı doğru hareket ettiğimiz dokuz bin dört yüzü gördük dün. O klasik hatta grafiği açayım isterseniz. Hani ne dedik,
Lütfen.
Olur tabii.
ne oldu? on üzerinden gidelim isterseniz daha iyi olacaktır. Ee, hatta dolar bazında grafikte direkt direnci bile kırdık, onu da söyleyebiliriz. Şimdi ekranda gördüğünüz o klasik düşen trendimiz şurası. Düşen trendin geçtiği yerle kabaca şu hep birkaç gündür söylediğim iki yüz günlük üstel ortalamanın geçtiği yer. Burası e, hemen hemen orası hep söylediğim dokuz bin üç yüz elli dört yüz bölgesi şu bölge. Dün buranın üzerine çıktık ama üzerinde kalamadık. Aşağıda kapandık. Bu e, normaldi. Zaten beklediğimiz bir durumdu. Çünkü çarşamba günüydü. Çarşamba günü bir miktar kredi satışı olması doğaldı ama şurada işlem hacmi şu alt tarafta gördüğünüz gibi e, yükselmiş olduğunu görüyorsunuz. Bu da yukarı doğru hareketin sağlıklı olduğunu gösteriyor. Ve benim hep kritik olarak söylediğim sekiz bin dokuz yüzü dokuz bin elliye çıktı. Şu ortalamalar yukarı çıktığı için dokuz bin elli artık bizim yeni destek, önemli destek bölgemiz. Dün de geri çekilme olsa bile ben dokuz bin yüzün altına gelebileceğini çok da sanmadığımı özellikle belirtmiştim. Genel olarak grafikler aynen beklediğimiz gibi gelişiyor. Buna e, en azından sıkıntı çıkaracak bir dışarıdan bir haber de, piyasayı bozacak dışarıdan bir haber de hem yurt içi hem yurt dışından gelmedi. Bu da olumlu bir gelişmeydi. Bugün ne olur noktasına gelince Genel olarak buradaki direncin kırılması noktasına önemli bir işaret verdik. Bakalım üzerine çıkacak mı çıkmayacak. Perşembe valör avantajı var. Çıkar mı onu gözlemleyeceğiz. Eğer dokuz bin dört yüz ya da dokuz bin üç yüz elli civarından geçen şu bölgenin üzerinde kalmayı başarırsa endeks, yukarıda bir sonraki direnç bölgesi dokuz bin beş yüz olmakla birlikte hem psikolojik hem teknik direnç, sonrası dokuz bin yedi yüze gidecek gibi bir görüntü içerisinde. Hatta şimdi ben bir de bunu dolar bazında göstermek istiyorum müsaadenizle.
Hmm.
Dolar bazında çok daha net görünüyor buradaki hareket. Bakın şimdi bu, e, endeks yüzün dolar bazındaki hareketi. Burada en tepeden, e, yükseldiği ve değdiği yerleri birbirine değdirdiğiniz zaman, yani buna bir düşen trend diyoruz. Yani daha önce şöyle demek gerekirse bir işaret okuyla bunu gösterirsem daha net görünecek şöyle. Bakın şimdi burada daha önce gördüğü zirve seviyemiz var. Daha önce, sonra tekrar aşağı geliyor, yukarı gidiyor. O zirveye gidemiyor. Satışlar daha hakim. Tepeleri birleştiriyoruz. Buradaki birleştirdiğimiz tepelerin geçtiği nokta şurası. Tam ortalamaların geçtiği bölge. Ve, e, orayı kırdık. Dün itibariyle oranın üzerinde kapandık daha doğrusu. E, işlem hacmi de oldukça yüksek şu altta gördüğünüz gibi dolar bazında. Yukarı doğru hareketli de bir şekilde teyit eden bir hareket dolar bazında geldi. E, pardon bu T L bazındaymış. Ben diyorum bir hata, hata yapıyorum. Özür dilerim. Şunu T L bazına getireyim. Bir yerde diyorum ya böyle olmasa lazım. <laughs> Benim hatam, çok özür dilerim. Tamam, şurada bakın burada gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı doğru geldi ve daha önceki direnci kırdı ve ortalamalar üzerinde kapandı. Ve burada kritik testimiz iki yüz altmış sekiz dolar oldu. Yukarıda hedef bölgemiz iki yüz seksen yedi dolar seviyesine doğru hareketlenecek gibi görünüyor. iki yüz seksen yedi iki yüz doksan dolara doğru bir hamle potansiyelimiz var. Bunu mevcut dolar kuruna baktığı zaman da on bine yakın seviyeler oluyor. Yani T L bazında da dolar bazında da yukarı dokuz bin yedi yüz elli sonra da on bine doğru bir hareketin ilk ha-, ha-, emaresi dolar bazında geldi. Olur mu olmaz mı göreceğiz ama burada dolar bazında görünen, e, şu seviye, yani şu ortalamaların geçtiği iki yüz altmış üç dolar ki kabaca, e, dokuz bin elli civarına geliyor. Bu seviyenin altına gelmediği sürece yukarı doğru potansiyelimiz yüksek. O yüzden bugün endeks yüzde T L bazında dokuz bin dört yüz üzerinde bir hareket olursa, ki tekrar T L bazına geri geleyim, dokuz bin üç yüz elli dört yüz üzerinde tutunma gerçekleşirse burada şu bölgenin doğal olarak yukarı doğru hareketin teyidi gelmiş olacak. Ee, ve gördüğüm kadarıyla da dokuz bin yedi yüz elli ilk direnç olmakla birlikte on bine doğru teknik bir hareket başlamış gibi görünüyor.
Peki, e, dediğim gibi bugün e, bu tamamen bir kez daha vurguluyorum. Bu piyasanın bir spekülasyonu. İşte Katar Emiri geliyor, bir herhangi bir böyle Türkiye'de varlık satışı olur mu diye piyasanın bir kendi kendini içerisinde gaza getirmesi de olabilir, e, gerçek de olabilir, bilmiyoruz. Ama bunlar piyasadaki konuşulanlar.
Ha, burada
Evet.
Dün.
Burada şunu ekleyeyim. Şimdi normal şartlarda piyasa eğer yukarı yönde veya aşağı yönde bir hareket net-, netleştirdiği zaman o yönde gelebilecek olan haber potansiyelini piyasa kullanır. Şu aşamada senin söylediğin gibi spekülasyon gerçek mi değil mi bilmiyoruz. Resmi açıklama gelmediği gibi tamamen dedikodu, hatta spekülasyonu da geçtim. Dedikodu noktasında bu haber kullanılıyor.
Hı hı.
Piyasa yukarı gitme zaten isteğindeydi. Bu haber de bir şekilde kullanıldı. Olur olmaz bilemeyiz. Ama piyasa aşağı gelme isteğindeyse tam tersi. Mesela şu günlerde diyelim ki bir haber geldi. Kötü bir haber. Şu anda piyasa yukarı doğru gidiyor ya. İşte şu anda e, kötü haber olacağı için şu anda piyasayı bozacak bir etki yaratacaktır. Ne olursa ani bir kötü haber geldi. Piyasa sert gelse bile tekrar yukarı doğru sert bir hamle yapar böyle günlerde. Çünkü talep tarafı daha kuvvetli. Gelecek olan kötü haber çok kötü bir haberse, uzun dönem büyük etkileri yaratacak kötü bir haberse ancak uzun dönem etki.
Hmm.
Mesela atıyorum bir yerde bir kaza oldu, önemli bir kaza oldu veya siyasi bir açıklama yapıldı, çat aşağı geldi, yukarı gitti, dengelenir. Sonra yavaş yavaş aşağı gelir mi gelmez mi bakarız ama böyle dönemlerde gelecek olan haberler piyasanın yönündeki haberleri daha seçici davranır piyasa demeye çalışıyorum. O yüzden şu aşamada bu spekülasyonlar normal. Piyasa dönüşe baş, hatırlayın aşağı geldiği zaman da iyi haberleri kimse umursamıyordu. Hep kötü oda-, haberlere odaklanıyorduk.
Hmm.
Şimdi böyle küçük spekülasyonlar ön plana gelecektir önümüzdeki günlerde de. Kötü haberler daha görünmez hale gelecektir. Bu tür bu tür durumlar böyle hareketlerin yönünde gerçekleşir. O yüzden hani bunu çok da garipsemiyorum açıkçası. Olur mu olmaz mı dediğim gibi spekülasyon ama oluyor.
Piyasanın, evet. Ya piyasanın ruh hali, mood, mood diyelim İngilizce tabirle, yanlış anlamışsın izleyiciniz ama hani yükselişe eğimli yani böyle her en ufak bir haber, dedikodu artık neyse onu böyle hemen olumlu satın alabilecek. Ama Nuri Sevgen'in dediği gibi e, kötü bir haberi de yok canım, öyle, yok yok o kadar da şey değildir, önemli değildir, etkisi olmaz diyebilecek bir ruh halinde bir akım var anladığım kadarıyla.
Evet, başka, yani farklı bir ruh halinde olsa o yok yok canım dediğini
Evet.
Eyvah yandık bittik eyvah da diye de fiyatlıyor olabilir.
abartarak kullanabilir. Evet.
E, çok güzel anlattı.
Ya şöyle düşünün. Bakın bunun matematiğini şöyle koyun.
Evet.
Şimdi ciddi bir pozisyona giriş var birkaç gündür. Önemli miktarda hisse senedi almışsınız. Ve hisse senetlerinin doğal olarak aşağı geldiği anda eğer beklentinizde özel bir değişme yoksa geçici bir hareket sizi doğal olarak aşağıda hazır düşmüşken almak için fırsat olarak gösterir. Çünkü oraya girmişsiniz zaten ve doğal olarak o ani harekette ya tamam benim ana e, senaryomu bozmuyor. Bu haberler zaten benim istediğim yönde deyip düşüşten alırsınız. O yüzden demek istediğim o. Ama gelecek olan haber bu yükselişe rağmen o önünüzdeki beklentiyi sekteye uğratacak bir kötü haberse. Yani sizin beklentiniz atıyorum on bine gitmesini bekliyoruz dedik grafiklerle. Buraya doğru bir hedefiniz varsa ve gelecek olan haber on bini göstermeyecek kadar kötü bir haberse o zaman zaten artık fırsatını buldukça satarsınız ama zaten herkes satıcı olduğu için gene satamazsınız. Mecburen aşağıdan destek olmak zorunda kalırsınız. O yüzden genel olarak bir para girmişse piyasaya o para böyle paldır küldür aşağı yani getirebilecek bir haber olması çok kötü haberdir. Örnek vereyim. Mesela Gezi Parkı olaylarının olduğu akşamı hatırlıyorum. O gün piyasa e, yirmi üç Mayıs'tı yanlış hatırlamıyorsam. Piyasa Bernanke'nin açıklamalarıyla denk gelmişti her şey. Gezi Parkı'nın üzerine tuz biber olmuştu. Çat aşağı geldi. Yine on beş Temmuz günü çok iyi kapanmış piyasa. Tam yukarı dönecekti. Akşam on beş Temmuz oldu. Doğal olarak piyasa o yükselişi yapmadı. Çünkü oradaki durum tamamen gelecekle ilgili belirsizliği arttırmıştı. Bunlar ekstremdir. Ama şu şartlarda normalde ne bileyim açıklanacak bir ekonomik veri, Amerika'dan gelecek bir açıklama, bir savaş mavaş gibi bir şey olmadığı sürece geri çekilmelerde talep kuvvetli olduğu için devam ettirir gibi görünüyor.
Peki.
Ben iki küçük soru sorabilir miyim?
Estağfurullah.
Bir, bir tanesi e, yatırım, yabancı yatırımcıdan bir haber var mı? E, ikincisi de yani iyi kötü neyse, her neyse.
Bir haber <laughs> var mı diye Hakan abi.
Yeş-, yeşil, baz, yeşil başlı gövel ördeğe sormak <laughs> lazım.
<laughs> Öyle örnek, evet.
Aynen.
Tilkiye başlayacağız zaten.
Haber var mı falan diye Hakan abi başlayacak şimdi. Abi.
Yani haberlerden, haber akışından konuştuk ya.
Hakan abi günleri karıştırdın. O Şeref abinin bizi de sanırım izliyor. Selamları gönderelim. <laughs> Şeref abi yapıyor böyle şeyler. Evet.
Yok, ben bir şey, sadece haber var mı? Yani onu soruyorum.
Evet.
İkincisi hani bu Merkez Bankası'nın piyasada bıraktığı para konusunda likitte hikayesinde ne gibi gelişmeler var?
Ha, likidite hikayesi. Son durum.
Merkez Bankası'nın rezervleri e, biraz azalmış görünüyor. Küçük de olsa bir azalma var. Küçük dediğim tabii gene üç milyara yakın bir rakam. Ama bunun bir nokta altısının da Merkez Bankası'nda bankaların tuttuğu e, bu zorunlu karşılıklar vesaire filan bundan kaynaklandığı ifade ediliyor. Burada bir bağlantı var mıdır piyasadaki tutulan, bırakılan parayla ilgili olarak?
Şimdi bugün e, biliyorsunuz Perşembe günleri her Perşembe olduğu gibi B D D K'nın ve Merkez Bankası'nın para banka istatistikleri gelecek. Burada daha net göreceğiz yabancı girişinin olup olmadığını. Ama geçen hafta bir miktar giriş olduğunu gözlemlemiştik rakamlarda. Bu hafta da muhtemelen olduğunu göreceğiz. Yani geçen hafta da olduğunu göreceğiz. Rakamlar bir hafta gecikmeli geldiği için söylüyorum. Ee, bununla birlikte likidite konusunda da hatta size canlı olarak söyleyeyim şu an E B D S'de e, beş yüz yirmi altı milyar T L dün akşam itibariyle Merkez Bankası'na yatırılan bankaların elindeki fazla likitte. Bu son birkaç gündür artıyor. Ayın beşinde iki yüz seksen sekiz milyara kadar düşmüştü. Orada dediğiniz gibi bir miktar döviz çıkışı vardı. Ama sonrasında Merkez Bankası yeniden döviz almaya başladı. Ee, tahminler bizim arkadaşlarımız yapmış bir milyar dolar civarında bir alış olduğunu gösteriyor. Ee, bunu da kabaca zaten rakam baktığınızda iki yüzün üzerine onu koyduğunuz zaman zaten üç yüz yirmi milyar T L civarında bir şey. Yani likitteki artışın sebebi bu gibi görünüyor. Yani Merkez Bankası T L R F'lerden çok net anlaşılıyor. T L R F oranları yüzde elliye yaklaşmıştı. Son birkaç gündür iki yüz milyara düştüğü zaman oradaki likitte. Ee, şimdi tekrar kırk sekizlere geldi.
Bu da Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinde e, muhtemelen bir milyar dolar civarında bir alış olduğunu gösteriyor. Ve likitte de bir artış olduğunu gösteriyor. Bu da e, faizlerde bugün de muhtemelen kırk sekizler civarında bir T L R F'in çıkma olasılığı var gibi bir görüntüyü ortaya koyuyor. Yabancı tarafında dediğim gibi içeriye T L giriyor, şey döviz giriyor, T L'ye dönüyor. Ama hisse senedi tarafında evet, geçen haftalar muhtemelen bu hafta da bir miktar yabancı olduğu gözlemleyecektir rakamlarda. E, yabancı girişi bir miktar var ama sene başından beri baktığın zaman hala yabancı çıkışı eksi de. Yani çıkış tarafı daha ağır.
Peki. Peki. Nuri Sevgen çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Aklınıza, aklınıza sağlık Sayın Sevgen.
Eyvallah. Yeşil başlı gövel ördeği takip ediyoruz.
<laughs> Evet, aynen.
Peki. <laughs> Kolaylıklar diliyoruz. Nuri Sevgen'i uğurluyoruz.